Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere Google'a, Google haritalara nasıl kendi işletmenizi kaydedersiniz bunu göstermek istiyorum. Video geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. İki şekilde bir Google benim işletmem yazabilirsiniz. Benim işletmemden bir işletme profili açabilirsiniz ya da Google harita diyerek buradan Google haritaları girdikten sonra sol tarafta bulunan menüden işletmenizi ekleyin seçeneğiyle zaten bizi Google benim işletmem şeyine yönlendiriyor. Burada işletme adı deneme işletme işletme yazıyorum. Burada diyor ki hani bunlardan biri sana mı ait? Hayır diyorum. Bu şu işletme kategorisi de restoransanız restoran yazabilirsiniz. Ajanssanız ajans yazabilirsiniz. Ben diyorum ki ev bakımı ajansı. İleri. Aa, burada müşterinin ziyaret edebileceği mağaza veya ofis gibi bir konum var mı diyor. Evet diyorum. İleri. Adresimizi girmemiz gerekiyor buraya. Şöyle adresi girdim. Burada posta kodu diyor. Şöyle yazdım. Geliyorum. İleri diyorum. Burada diyor ki bu sizin işletmeniz mi? Hayır diyorum. İleri diyorum. Ev ve ofis ziyareti veya teslimat hizmeti sunuyor musunuz? Ev ve ofis ziyareti veya teslimat. Evet, ofis ziyareti, ev ziyareti sunuyoruz. Buradan daha sonrasında bunu değiştirebiliriz. Buradan telefon numaramızı yazıyoruz. İsteğe bağlı web sitemizi ekliyoruz. Doğrulama yöntemi diyor. S M S gönder diyorum. Buradan doğrulama kodunu bekliyorum.
Doğrulama kodum geldi. Doğrula dedim. İleri. Burada çalışma saatlerinizi düzenleyebilirsiniz ya daha sonrasında bunların hepsini düzenleyebiliriz. Bunu da atla diyorum. Reklamı da sonra. Burada web siteniz için özel bir alan adı alın diyor. <clears throat> Eğer web siteniz yoksa alan adı alabilirsiniz. Bunu da atla diyorum. Devam diyorum. Bakın burada herkese görünür değil diyor. Burada profili düzenle diyerek şöyle bazen burası değişebiliyor. Doğrulama işleminiz gerçekleştiriliyor diyor. Bunu bekliyoruz. Herkese görünür değil diyor. Bunu beklerken biz buradan tümünü göster diyerek ya da profili düzenle diyerek şuradan hakkımızda kısımlarını değiştirebiliriz. Şurada bir de yeni web sitesi var. Eğer bir web siteniz yoksa bakın Google ile ücret ödemeden yüksek kalitede bir web sitesi oluşturun diyor. Buna başlayın dediği zaman tıklıyorum ve burada basit sıfırdan bir web sitesi yapabiliyorum. Temalar seçeneğim var. Diyorum ki değiştirebilirim bunların hepsini. Şu şekilde kaydet dedim. Düzenleden buradan başlıkları, üst bölgeleri değiştirebilirim. Bakın şöyle. Daha sonrasında bakın şu an şu alan adıyla bir web sitemiz var. Yayınla diyeyim. Siteyi görüntüle diyorum. Eğer siz bunu istemiyorsanız, yani kendinize özel bir alan adınız olsun istiyorsanız Adana, alan adı satın al seçeneğiyle kendinize özel alan adı seçebilirsiniz. Bakın şöyle Bu şekilde bir basit web sitesi oluştu. Yani ne? Aslında Google profilimin böyle bir site halindeki versiyonu oluyor. Bunu kapatıyorum. İşletme profiline tıklıyorum. Bakın şöyle herkese görünür değil diyor. Altında da bakın şurada Google doğrulama işlemimizi gerçekleştiriliyor. Bu işlem genellikle birkaç dakika sürer diye bir uyarı var. Biz burada ne yapacağız? Bir süre bunu bekleyeceğiz. Eğer ki gerçekleşmezse farklı bir yöntem göstereceğim. Hatta bu farklı yöntemi üst tarafta kartlarda size Google iş, benim işletmem nasıl açılır onu göstermiştim. Kartlar bölümüne de ekleyeceğim. Eğer hala bir sorunuz varsa da yorumlar kısmından sorarsanız size yardımcı olurum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.